Bu Bizim Sevdamız adlı film birbirine yabancılaştırılmış iki zıt toplumdan gelen ön yargılarını kırarak elde ettikleri sevdalarının ikiyüzlülüğe, vurdum duymazlığa meydan okumasının ve içinde çok gerilimli, insanları heyecanlandıracak ögeleri olan bir film senaryosudur. Ülkemizde böyle bir senaryoya imza atmak gerçekten yürek ister. Ben bu filmde böyle bir öyküyü anlattığı, çeşitli katmanlardan gelen değişik insanları değişik yorumlarla ve empati duyarak anlattığı için Selçuk kardeşimi kutluyorum ve umarım bu film gösterime çıktığı zaman hem Mersin halkına hem de Türkiye halklarına hem de dünya halklarına çok büyük katkı yapacaktır.
Kadim dostum, yıllara varan fırtınayla, borayla denenmiş arkadaşlıklardan geriye kalan bir dostluk. Selçuk Polat. O her zaman çok boyutlu bir arkadaşımızdı. Şimdi bir sinema projesi üstünde yoğunlaşmış ve gerçekten derin bir sancı üstüne oturan bir senaryo oluşturmuş. Bir sanatçıya yakışır biçimde bir yaklaşım, insan ilişkilerini, aşkı, nefreti, intikamı, insana ait bütün duyguların ve olayların ve durumların bileşkesini taşıyan senaryo gerçekten bir yönetmenin, bir senaristin, bir prodüktörün derin bir sancı üstüne oturarak yapmak istediği film özelliğini taşıyor. Ben hem bir sinemacı olarak, bir oyuncu olarak Türkiye'den kendini sorumlu hissetmeye çalışan, Türkiye'nin insanı ve toplumsal yanı ile ilgili acılar taşıyan insan olarak bu projenin hayata geçmesi noktasında elimden gelen desteği vereceğim. Bana düşen ne varsa Selçuk'un yanındayım, bunu şimdiden söylüyorum. Herkesin de böyle bakmasını diliyorum.